Görüşmeleri yapıyorum. Zaman zaman da epilepsi vakalarıyla karşı karşıya kalıyoruz, çalışıyoruz. Ama psikoterapi açısından çok az bir kısmına ulaşabiliyoruz, bize başvuruyorlar. Daha çok epilepsiyle ilgili değil de epilepsi sonrası oluşan az önceki bahsedilen işte depresyon, kaygı bozukluğu ya da benlik algısındaki düşmeyle ilgili başvurular daha fazla oluyor. Şimdi ben ekstra bir sunum hazırlamadım ama içeriği kendi bir bütün şekilde sizlere sunmak istiyorum.
Hoş geldiniz.
Burada epilepsiyi sadece tıbbi bir durum olarak değil de işin psikolojik ve sosyal boyutlarıyla da bakmak için bugün bu araya geldik. Bizler buradayız, hukukçumuz burada. Sadece tıbbi bir durum değil, çünkü ataklardan sonra görüyoruz ki insanın yaşantısı hem psikolojik boyutta etkileniyor, hem sosyal boyutta etkileniyor, hem de duygusal olarak etkileniyor. Şimdi öncelikli olarak epilepsi ve ruh sağlığı arasındaki ilişkiyi biraz açmak, paylaşmak istiyorum. Epilepsi tanısı alındıktan sonra bireylerde kaygı, depresyon ve düşük benlik saygısı gibi farklı psikolojik durumların sıklıkla karşı karşıya kalındığını görüyoruz. Bunun temel nedeni de kişi nöbetin ne zaman geleceğini bilmiyor. Her zaman herhangi bir ortada karşı karşıya kalabilir. Bunun yarattığı bir belirsizlik var. Ya işte okulda dersteyken olursa, ya iş yerindeyken olursa, ya toplu bir taşımaya bindiğim zaman orada olursa gibi bunun yarattığı bir endişe de var. Bir belirsizlik var. Belirsizlikle birlikte endişe de eklendiği zaman doğal olarak bir kaygı bozukluğu ortaya çıkabiliyor. Tabii bu tarz bir başvuruyla bize psikoterapi için geldikleri zaman bu belirsizliğe tahammülü nasıl arttırabiliriz? Yaşadığı endişeler varsa bu endişeleri nasıl kontrol altına alabilir? Buna yönelik çalışmalarımız oluyor. Tabii ki biz bu kişilere ya hiç kaygılanmayın, stres duymayın, normal hayatınıza devam edin diyemeyiz. Çünkü ben 21 yıllık meslek hayatım var ve sürekli danışan görüyorum. Bir danışanı 20 defa gördüysem bile 21. seansımı yaparken bile bir kaygı, bir stres hissedebiliyorum. Bugün sizlerle birlikteyiz. Kimlerle birlikte olacağız, neler konuşacağız bilmiyorum. Bilmiş olsam bile buraya geldiğim zaman bir stres, bir kaygıya kapılabiliyorum. Bu gayet olağan bir durum. Bu nedenle kaygı duyma, normal ol, hayatını olduğu gibi yaşa dediğimiz zaman da çok olumlu etki göstermeyebiliyor. Ters etki de yaratabiliyor. Yani beni anlamıyorlar. Nasıl kaygılanmayayım, nasıl stres duymayayım gibi kendi içlerinden böyle düşünceler geliştirebiliyorlar. Bu sefer de ekstra bir anlaşılamamanın yarattığı psikoloji de eşlik ediyor.
Şimdi kaygıdan bahsettik. Depresyon var. Kaygıyla birlikte sıklıkla karşı karşıya kaldığımız. Burada da sürekli stres altında. Geleceğe yönelik kaygılar var. Ne olacak? Yaşantımda ne gibi değişiklikler olacak? İşte okula gittiğim zaman okulda arkadaşlarımın tepkileri neler olacak? Çalışıyorsa iş yerine gittiğim zaman iş yerinde çalışma arkadaşlarımın tepkileri neler olacak? Ya da bir iş başvurusu yapacak, kabul edilecek mi, edilmeyecek mi? Böyle bir tanı aldığını belirtmesi gerekiyor mu başta, belirtmiyor mu? Bu beraberinde bir umutsuzluğu da artıracaktır. Sonuç olarak kişiyi bir duygu durum çökkünlüğüne, depresyona götürme olasılığı yüksek olacaktır. Son olarak da ruh sağlığı açısından düşük benlik saygısı üzerinde durmak istiyorum. Özellikle çevrenin tepkileri. Nasıl yaklaşacaklar, nasıl tepki verecekler? Kendilerinin nasıl algılandığı önemli. Az önce bahsedildi. Dışlanma var, etiketlenme var. Her ikisi bir araya geldiği zaman da ister istemez kişi de benlik algısını bir sorgulayabiliyor. Zaman içerisinde gördüğü tepkilerden kaynaklı benlik saygısında bir düşme oluyor. Ama unutulmaması gereken bir şey var burada. Epilepsi bireyin zekasıyla, yetenekleriyle ya da yapabileceği şeylerle ilgili bir sorun değil. Yani kişiyi tanımlamıyor. Kişinin sadece bir yönünü, bir özelliğini temsil etmiş oluyor. Bu nedenle de kişinin kendini bilmesi, anlaması, tanıması, aynı zamandaki çevresindeki bireylere de rehberlik yapmak, destek olmak önemli. Yani ön yargılardan kurtulmak önemli. Bu tarz farkındalık etkinlikleriyle birlikte bu ön yargılar da zaman içerisinde kırılacaktır. Tabii değerli hocalarımız burada, dernek başkanımız, üyelerimiz burada. Bu tarz faaliyetlerin, etkinliklerin artırılması süreç içerisinde ön yargıların kırılmasını, tanınmasını ve nasıl yaklaşılacağını da fark ettirecektir, sağlayacaktır. Ön yargılar da kırılacaktır. Şimdi stresten de bahsetmek istiyorum. Epilepsi ile stres arasında bir ilişki var mı? Varsa nasıl bir ilişki tanımlanabilir? Şimdi epilepsi atakları yaşayan kişilerin birçoğunun stres yaşadıklarını ve stresin nöbetleri de tetiklediklerini ifade ediyorlar, ortaya koyuyorlar. Şunu da biliyoruz biz, aynı zamanda epilepsi nöbeti yaşamak stresi arttırıyor. Bir döngüsü var kendi içinde, kısır bir döngü. Bu döngünün kırılması lazım.
Hani stres mi epilepsi nöbetine neden oluyor, epilepsi nöbeti mi? İkisi de birbirini tetikleyen faktörler. O zaman ne olacak? Bu döngünün kırılması lazım. İşte burada da aslında psikoloji devreye girmiş oluyor. Kişinin kendi içerisinde bu döngüyü nasıl kırılabilir? Son dönemlerde özellikle yaygın olarak sizlerin de karşınıza çıkıyordur. Farkındalık temelli yaklaşımlar. Özellikle farkındalık temelli stres yönetimi programları var. Mindfulness olarak çok sıklıkla dillendiriliyor. Ama şunu söyleyebiliriz bununla, çok karıştırmadan. Kişinin kendinin farkına varması, yaşadıklarının farkına varması, sadece kendi içinde değil, kendi dışında olanların, bitenlerin de farkına varması destekleyici olacaktır. Mesela yapılan çalışmalar da gösteriyor. Bir kişi günde 10 dakika bir bilinçli farkındalık uygulaması yapması, yani o anki yaşadığı şeylerin farkına varması, kısa bir süre nefesine dönmesi, sadece nefesini izlemesi ya da çevresinde olup bitenler neler, yani dışsal uyaranlara. Nasıl algılıyoruz dışsal uyaranları? Duyularımızla, duyu organlarımızla algılıyoruz. Mesela 3 şeye bak o an için. Dikkatini ne yapacaksın? O an çevrende olan işte sunucuya olabilir, bilgisayara olabilir, sizlere olabilir. Sonra 2 şey duy. 3 şeyi gördüm, 2 şeyi duy. Benim sesimi duyuyor olabilirsiniz. Cihazların sesi var, başka ses yok. Beni dinliyorsunuz. Sessiz, kapalı da bir ortam. Ben konuşmasam ya da makineden ses gelmese iki ses bir arada duymak zor ama çoğu zaman böyle ortamlarla karşı karşıya kalmıyoruz. Üçüncü olarak da bir şeye dokun. Ne yaptım ben? Kürsüye kaçacakmış gibi yapıştım, bırakmadım. Burada bir şeye dokun. Bunu diğer organlarımızla da yapabiliriz. Bir şeyi yiyorsak o yediğimiz şeyin tadına tamamen dikkatimizi verip yoğunlaşabiliriz. Bir şeyi koklayabiliriz. Sıklıkla örnek verilir. En son ne zaman yediğiniz bir şeyin tadını tam olarak algıladınız ya da güzel bir çiçeği, güzel farklı bir kokuyu kokladınız. Tamamen bütün dikkatinizi ona yoğunlaştırdınız. Çünkü zihnimizin doğasında sürekli gezinmek var. Yaptığımız o eylemin dışında zihnimiz geçmişte yaşadığımız bazı şeylere dönüp takılabiliyor. Ya da az önce endişeden bahsettik, belirsizlikten bahsettik. Belirsizlikle ilgili kaygı duyduğumuz ya da endişelendiğimiz yerlere gidiyor zihnimiz. Ya öyle olursa ya böyle olursa bizi tamamen şu anki yaşadığımız ortamdan uzaklaştırıyor da. Bu aynı zamanda neye yol açmış oluyor? Yaşam kalitemizde de önemli bir düşüşe yol açmış oluyor. Yani bir taraftan epilepsi ataklarıyla uğraşırken diğer taraftan sonrasında oluşan bakın farklı ruhsal problemlerle karşı karşıyayız. Aynı zamanda da yaşam kalitemiz bozulmuş oluyor. Yaşam kalitemizi kaybetmiş oluyoruz. İşte bilinçli farkındalık ve uygulamaları şu anki yaşam kalitemizi bozmadan o anda ne yapıyorsak, ne yaşıyorsak oraya odaklanmamızı sağlıyor. Sıklıkla nefes egzersizleri de örnek verilir. İşte nefes al, bırak gibi farklı literatüre baktığımız zaman nefes alma teknikleri var. Ben karmaşık anlatmayacağım. Yani içinizden 1, 2, 3'e kadar nefes alıp 1, 2, 3'e kadar nefes verirseniz o bile aslında nefes farkındalığı. İşte 4, 7, 8 tekniği falan böyle farklı isimler duyacaksınız. O sayılarda kafanızı karıştırmasın saniye. 4 saniye nefes al, 7 saniye nefes tut, 8 saniye bırak gibi farklı böyle isimlerle de karşılaşabilirsiniz. Ama önemli olan orada dikkatimizi nefesimize yoğunlaştırmamız ve nefesimizi takip etmemiz. Neyi sağlıyor bu? Aynı zamanda zihnimizdeki düşüncelerden uzaklaşmamızı da sağlıyor. Bizde kaygı uyandıracak, olumsuz bir duygu yaratacak düşüncelerden de uzaklaşmamızı sağlıyor. Progresif kas gevşetme teknikleri var. Orada da ne yapıyoruz? Yine çok basit. Belirli kaslarımızı bir süre kasıyoruz. İşte diyelim ki ilk başta avuçlarımızı sıkabiliriz. Tabii çok böyle aşırı sıkmamıza gerek yok. Sıkabiliriz. Sonra bırak. Sonra omuzlarını yukarıya olabildiğince kaldırıp kasabilirsin. Gözünü tamamen kapatabilirsin. Oturuyorsanız böyle bacaklarınızı kasabilirsiniz. Kaslarınızı kasıp gevşettiğiniz zaman bu da önemli ölçüde bir rahatlama sağlayacaktır. Stresle baş etmemizi destekleyecektir. Biz psikologların sıklıkla çalıştığı bilişsel davranışçı terapi yaklaşımı var mesela. Neye hedef alıyoruz burada? Kişi yaşadığı sorunlarla ilgili bazı düşünceler geliştiriyor. Ama bu düşünceler kendisine yardımcı olacak düşünceler değil. Tam tersi işi zorlaştıracak düşünceler. Yani siz epilepsinin getirdiği ataklarla uğraşıyorsunuz. Her zaman bir atakla karşı karşıya değilsiniz. Günlük yaşantıda yaşadığınız sorunlar var ama daha çok zihninizde düşünüyorsunuz. Bununla ilgili düşünceler üretiyorsunuz ama bu düşünceler hayatınızı kolaylaştırıcı düşünceler olmuyor. Tam tersine zorlaştırıcı düşünceler oluyor. İşte bilişsel davranışçı terapi sürecinde biz bu düşünceleri sorguluyoruz. Kişinin fark etmesini, kişinin kendine yardımcı düşünceler mi ya da kendisine yardımcı olmayan, tam tersi olumsuz etki yaratan düşünceler mi Bunu fark edip düşüncelerine dönüştürmesini istiyoruz. Yoksa çoğu zaman hepimizin de alışkanlıkları benzer oluyor. Sabah uyanıyoruz, benzer düşüncelerle uyanıyoruz, benzer eylemleri yapıyoruz ve benzer güne hazırlık ve gün içerisinde benzer bir yaşantıyla gece yatağımıza giriyoruz ve uyuyoruz. Şimdi böyle olduğu zaman insanın dönüşmesi, farklılaşması, çünkü şunu da kabul etmek lazım, hayat eskisi gibi olmayacak. Farklı bir hayat. Epilepsi atakları var. Ne zaman geleceğini, ne zaman yaşayacağını bilmiyorsun. Psikolojik olarak etkilendin, sosyal olarak etkileniyorsun. Haliyle eskisi gibi olmayacak. Ama bununla birlikte bunu bilerek, tanıyarak, yöneterek hayatını nasıl düzenleyebilirsin ya da güçlenebilirsin? Bilişsel davranış terapide bunları görmüş oluyoruz. Tabii günlük yaşantımızda hepimizin aslında sadece epilepsi atağı yaşayan kişilerin değil, hepimizin stresle baş etmeye ihtiyacımız var. Herhangi bir sağlık problemi, psikolojik problem yaşamasak bile günlük yaşamın getirdiği sıkıntılar var, problemler var. Onunla baş etmek için önceki konuşmacılar bahsetti. Düzenli uyku alışkanlıkları edinmek gerekiyor. Özellikle benzer saatlerde, hep aynı saatte uyuyup kalkmak zorlayıcı olacaktır tabii. Ekstradan onu takip etmek bizde biz. Saat 10 oldu, yatağa girmem lazım. Olmaz ya da eve birisi geldi, sen bir yere gittin, saat 10'u geçti. Onun yaratacağı stres daha fazla olacaktır ama aşağı yukarı düzenli bir uyku alışkanlığı, dengeli beslenmek, hobiler ve sosyal etkinlikler belki de en çok diğerlerini düzenlemek biraz daha kolay olabilir. Eksik kaldığımız yön, hatta kendime öz eleştiri yaptığım zaman en çok bu konuda eleştiriyorum. Özellikle son dönemlerde sınırlı hobi ve sosyal alanlar var. Doğal olarak kendi hayatımın getirdiği günlük yaşamın zorlukları, stresi var ve bunlarla baş etmenin de zorlaştırdığını görüyorum ben. Tabii bahane var, iş yoğun, çocuklar var evde. Yaş ilerledi artık, bir yerlere gidip gelmeye gücümüz yetmiyor. Hele sen beni bundan bir 5 yıl önce görseydin, 10 yıl görseydin ne kadar aktiftim, sosyaldim gibi. İlla ki böyle kendimizi yoracak şeyler de değil. Basit bir sanatla uğraşmak, arada sırada böyle doğayla zaman geçirmek, vakit geçirmek de destekleyici olacaktır. Şimdi gelelim bir klinik psikolog olarak belki bizi en çok ilgilendiren ve sizinle paylaşmam gereken konu sosyal ve duygusal yaşam. Hayat devam ediyor ve insanlarla hala etkileşim halindeyiz.
İnsanların mı bize yaklaşımları, davranışı değişiyor, yoksa bizim mi topluma, insanlara yaklaşımımız değişiyor? Onu da ayırt etmek lazım. Çok yoğun epilepsi atakları yaşayan kişilerle çalışmadım açıkçası. Ama çalıştığım kişilerden şunu öğrendim ben. Başta belirtmiştim. Bize depresyonla ilgili ya da kaygı bozukluğuyla ilgili geliyorlar. Bir epilepsi atağıyla ilgili gelmiyorlar. Bu süreçle ilgili destek için gelmiyorlar. O yüzden biraz daha sınırlı oluyor açıkçası çalışmalarımız. Şunu fark ettim. Kendileri de toplumdan yalıtabiliyorlar kendilerini. Uzaklaşabiliyorlar, yalnızlaşabiliyorlar. Niye? Şimdi gideceğim okula, okulu bırakmak isteyen gençler var. Biraz sonra çok uzatmazsam örnek bir vaka paylaşacağım sizlerle. Bir 15 yaşında kız çocuğumuz vardı. Bir süre onunla çalıştık, birkaç aylık bir çalışma. Okula gitmek istemedi, okulu bırakmak istedi. Ne yapacaksın? Dışarıdan liseyi bitireceğim. Yakın arkadaşları var. Hafta sonu daha önceden gidip gelip görüşürken bir anda hafta sonları da dışarı çıkmak istemiyor. Neden? Atak olursa orada işte rezil olabilirim, komik olabilir, farklı düşünülebilir gibi düşüncelerden dolayı aslında kendi kendini de sınırlayabiliyor kişiler. Şimdi bununla ilgili yine hazırlık yaptım ama hazırlığın belki %60-70 dışına çıkıyorum şu anda konuşma ama bana yol göstersin diye yaptım. Çok yakın bir arkadaşım Muharrem, yine psikolog benim gibi, görme engelliydi. Şimdi ben çalışıyorum, günlük hayat devam ediyor, eğitimlere katılıyorum, toplantılara katılıyorum ama bizim Muharrem'e bakıyorum, bir arıyorum Muharrem İstanbul'da, bir arıyorum Muharrem İzmir'de, bir bakıyorum Muharrem başka bir şehirde.
Alalım öyle.
Ne yapıyorsun sen Muharrem?
Bir resim alalım, bitiyor zaten hocam.
Bir dur, hızına yetişemiyoruz, seni takip etmeye yetişemiyoruz.
Olsun, biz çekiliriz resim.
Muharrem kendi içinde o engeli aşmış, kırmış. Yani ben görme engelliyim, bir yere göremiyorum. Gittim işte İstanbul'a gidiyor. Neredesin Muharrem? İşte Boğaz karşısında çay içiyorum. Çok güzel içiyorsun da göremiyorsun, Boğaz'ı göremiyorsun. Boğaz'ın kokusunu alıyorum, işte insanların sesini duyuyorum. Muharrem bir şekilde hayatın içerisine kendisini katıyor. Hayatın içerisinden uzaklaşmıyor. Bu konuda sadece tabii epilepsi atağı yaşayan kişiler değil, bizler, toplumun da yapacağı şeyler var. Bunlar klasik şeyler, birçok konuda konuşulan şeyler ama yeterli gelmiyor. Daha önceden Ankara'da çalışmalarımı sürdürüyordum. Uzun böyle kadına yönelik şiddet projesinde de yer almıştım. Çok ciddi güzel çalışmalar yapılıyor. Kağıt üzerinde her şeyi çok güzel gösteriyoruz. Bakıyorum uygulamaya, sahaya bakıyorum, çalıştığım kişilere bakıyorum.
Yani kağıt üzerindeki şeylerin çok azı uygulanıyor, yetersiz kalıyor. Tabii yetersiz kalıyor diye vazgeçmek gerekiyor mu? Bu tip uğraşılar zaman alan şeyler. Belki 5 yıl sonra, belki 10 yıl sonra işte derneğin yaptığı çalışmanın sonuçlarını göreceğiz. Ya da üniversitede hocalarımızın yaptığı çalışmaların sonuçlarını belki bir 10 yıl sonra göreceğiz. İnsanlar epilepsi denildikleri zaman "Aa, bulaşıcı olabilir, kaçalım" demeyecekler ya da bize zararı dokunabilir. Şimdi kendini kaybeder, gelir boğazımıza sarılır, bize zarar verir gibi bir tutum içerisine girmeyecekler. Tam tersi onları anlayıp neler yaşıyorlar, uygun bir destek sağlamaya çalışacaklar. Şimdi aileyi de bahsedeyim. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayayım. Çok kısa bir örnek vaka paylaşacağım. Sizlere de çok sıkmadan. Az önceki bahsettiğimiz genç kızımızda aileyle çatışma yaşadığını görüyoruz. Hatta ailenin ötesinde sosyal anlamda gittiği okulda çatışmalar yaşadığını görüyoruz. Neden? Aile daha fazla koruyucu. Aman kızım sen onu yapma. Aman arkadaşlarıyla buluşacak. İzin verecek mi, vermeyecek mi? Vermek de zorunda hissediyor ama büyük bir isteksizlik. Babanın sürekli bir tembih, işte şöyle yap, böyle yap. Okula gidiyor. Herkesin tepkisi farklı. Bazı yakın arkadaşları var, bakıyorsun koruyucu, koluna girmeye çalışıyor. Hiçbir şey yok. Normal okula girmiş, dersine koluna girmeye çalışıyor. Yanında oturmaya çalışıyor. Lavaboya gidecekse aman yanında, kantine gidecekse aman yanında. Ne yapıyor? Bu arkadaşlarını iyi niyetli ama bu kadar koruyucu olması psikolojik olarak kendisini rahatsız ediyor. Ya da tam tersi tepki gösteren arkadaşlar var. Dalga geçen, duyup arkasından konuşan, ya elektrik çarpmış gibi oldu. Ya işte hiç tanıyamadık, uzaylı gibi göründü. Bu tarz yakıştırmaları duyduğu zaman kişi bu sefer okuldan da uzuyor, uzaklaşmaya başlayabiliyor. Bu neyin göstergesi? İnsanlar bu konuda bilinçli değil, nasıl yaklaşacaklarını bilmiyorlar. Öğretmenlere bakıyorsun, diğer öğrencilerden farklı yaklaşmaya başlıyor. Artık öğretmenler için özel bir çocuk, İşte devamsızlık konusunda böyle bir tolerans genişleyebiliyor. Sınavlarla ilgili tolerans gelişebiliyor. Özel böyle bir aman işte beden eğitim dersi olacak, bir yerde bir çalışma olacak ama sen katılma, otur. Böyle bir aslında ayrıcalık gösterdiklerini düşünüyorlar ama ayrıcalık değil bir ayrım gibi hissedilebiliyor kişiler açısından. Tabii bunlar neler? Kişinin maruz kaldığı, yaşadığı, insanların iyi niyetli de olsa fark etmeden olumsuz bir etki yarattığı süreçler olduğunu görüyoruz. Neyse ben kızımızı böyle bir 5 dakika anlatayım sizlere. Çok yine zamanımızı almak istemiyorum.
Çünkü gerçekten birkaç yıl oldu Zeynep'le çalışalı. Şimdi epilepsi denildiği zaman da direkt o aklıma geldi. Yaşadığı şeyler aklıma geldi. 15 yaşında lise 1. sınıf öğrencisi, sosyal bir kişiliği var. Başarılı, hareketli bir genç. Hatta geldiği zaman çoğu zaman böyle gülüyor, kahkaha atıyor. Yaşam dolu bir kız. Ailesiyle ilişkileri iyi, arkadaş çevresi geniş. Okula girdiği zaman herkesle konuşuyor. Dışarı çıktığı zaman bulunduğu yerde herkesle bir iletişimi var. Ancak yaklaşık 6 ay önce, bize başvurmadan önce bir nöbet geçiriyor. Nöbet sonrası hastaneye kaldırılıyor. İşte belirli bir zaman sonra epilepsi teşhisi konularak bir tedavi sürecine başlanıyor. Tabii o günden sonra hayatı hiç beklemediği şekilde değişmeye başlıyor. Yani o atak öncesi çok farklı düşünceleri, hayalleri varken bir anda o atak sonrası hayatı değişmeye başlıyor. Tabii teşhis sonrası ilk tepkiler korku ve kaygı oluyor. Daha önceden hiç bu hastalıkla ilgili düşünmemiş. Epilepsi ne dediği zaman kafasında bir şeyler oluşuyor ama ya televizyondan gördüğü filmlerden ya kitaplarda okuduysa, bir yerlerde okuduysa onları görüyor, biliyor ve bundan sonra ne olacak? Tabii hekimlerimiz bu konuda bilgilendiriyorlar. Ne yaşayabilir, ne yaşayamaz. Ama zihninde deli sorular. İşte neler düşünüyorsun? Nöbetlerim devam edecek mi? Hep böyle mi olacak? Bu ataklar yüzünden hayatım nasıl değişecek? Arkadaşlarım bana nasıl davranacak? Özellikle gençlerle çalışırken bunu çok görüyorum. Şimdi okula gideceğim ama arkadaşlarım nasıl yaklaşacak? Bazen epilepsi nöbeti değil de psikosomatik rahatsızlığı olan gençler geliyor. Onlarla da çalışıyoruz. Okulda böyle bayılma durumu falan da olabiliyor o tarz rahatsızlıklarda. Şimdi gideceğim ama arkadaşlarım nasıl yaklaşacak? Bundan sonra normal bir yaşam sürebilecek miyim? Okuluma devam edebilecek miyim? Çalışacak mıyım? Evlenebilecek miyim? Çocuk sahibi olabilecek miyim? Yani kafasında hiç düşünmeyeceği sorular, çünkü neden? Zihin düşünmeye başladı ve hiç daha önceden ya evlenebilecek miyim diye düşünmezken evlenebilecek miyim diye düşünmeye başladı. Evlendin, çocuğum olabilecek mi? Çocuğum olacak mı benim gibi. Onu düşünmeye başladı. Tabii uzmanlarımızın yönlendirmesi, bilgilendirmesiyle ilgili bu konuda kaygılar geçecektir. Ama geçmeyecek kaygılar var. Bunun başında işte ya yine nöbet geçirirsem, ya işte sınavda nöbet geçirirsem, ya yolda nöbet geçirirsem ne olur?
İkinci olarak korku ve kaygıya Zeynep'e sosyal hayatındaki değişiklikler eşlik ediyor. Damgalanma ve dışlanma korkusu yaşıyor Zeynep. Yani ilk zorlukları da ne zaman yaşamaya başladı? Okula dönmeye başladığım zaman, yani hastaneye gidiyor, yatırılıyor, acile müdahale ediliyor. Sonra işte uzman tetkikleri, şeyleri falan, evde yaşanılan şeyler var. Birçok şey yaşamış o ana kadar ama ilk sene en çok zorlayan şey neydi? Okula gideceğim gündü. Okula gideceğim gün benim için en zorlayıcı gündü diyor. Çünkü okulda neler yaşayacağını bilmiyor. Az önceki bahsettiğim yakın arkadaşları farklı davranıyor. Kendisine biraz uzak olan ama alaycı olan arkadaşları farklı yaklaşıyor. Öğretmen farklı yaklaşıyor. Tabii daha önceden neşeli bir şekilde katılan Zeynep artık sınıfta parmak kaldırmamaya başlıyor. Teneffüs oluyor, bakıyoruz ki sınıfta oturuyor. Teneffüse çıkmamaya başlıyor. Bu da bize gösteriyor ki sosyal hayatında ciddi değişiklikler ve beraberinde işte depresyon, duygusal bir çökkünlük. Bakın kaygıyla başladı, sosyal hayatında yaşadığı bir takım zorluklarla karşı karşıya kaldı. En son baktığımız zaman da duygusal zorluklar, depresyon ve düşük benlik saygısının eşlik ettiğini görüyoruz. Evet, artık kendisini eskisi gibi hissetmemeye başlıyor. Niye? Hayatında bir takım mücadeleler var. İçsel bir mücadeleyle karşı karşıya. Kendine güvenen, enerjik biriyken artık sürekli olarak sınırlamalarla karşı karşıya. İşte doktorunun tabii yönlendirdiği şeyler var. İşte ani ışıklara maruz kalma, aşırı stres kalma, yapma, uykusuzluktan kaçın, uzak durma. Ailesi daha dikkatli ol, etkinliklere katılmada izin vermediği etkinlikler. İşte konsere gidecek, doğal olarak ailede konsere gitmesini istemiyor. O zaman söylemişti, şimdi aklıma gelmiyor. Sevdiği bir sanatçının Ankara'da konseri var. Konsere gitmek istiyor. Arkadaşları gidiyor. Kendisi de gitmek istiyor ama ailesi göndermiyor. Kendisiyle sürekli meşgul. Eskisi gibi bir hayatım olmayacak. Görüyor çünkü. Hayatında görüyor. Eskisi gibi bir hayatı yok. Bir takım değişiklikler var. Tabii depresyon semptomları görülüyor. Derslerine odaklanamıyor. Eskiden yaptığı hobileri yapamıyor. Sürekli yorgun, mutsuz hissediyor kendisini. Uyku düzeni bozulmuş.
Ve zihninde sürekli olumsuz, kendisini aşağı çeken düşüncelerle karşı karşıya. Tabii bu süreçler beraberinde psikiyatrik desteği, belki psikoterapi desteğini de beraberinde getirecektir. Aile içinde değişen dinamikler var. Bahsettiğim ailenin korucu tutumu ve çatışmalar. Şimdi aile koruyor, güzel ama Zeynep'in de aileye verdiği tepkiler var. Doğal olarak bu aile içerisinde bir çatışma ortamı yaratıyor. Konuşamıyor. Sürekli kavga ediyor. Hatta bu tarz vakalarda aile görüşmeleri de sağlıyoruz doğal olarak. Anne baba sürekli öfkeli. Bakamıyoruz bile. Yani bırak bir şey söylemeyi, ona doğru bakamıyoruz bile. Neden? Hemen öfkeleniyor, kızmaya başlıyor. Tabii neye ihtiyacı var şimdi? Tabii ki tedavi sürecine ihtiyaç var. Devam etmesi gerekiyor. Bir umut ışığına ihtiyacı var Zeynep'in. Bir psikolojik destekle yeni bakış açıları kazanmaya ihtiyacı var. Psikologla yapılan görüşmelerde duygularını açma fırsatı buluyor. O zamana kadar birçok şey yaşıyor ama ne aileye açabiliyor duygularını, ne yakın arkadaşlarına açabiliyor. Hiç tanımadığı bir adam karşısında oturuyor, ona dinlemeye hazır. Bütün dikkatiyle, yargılamadan, eleştirmeden, öğüt, nasihat vermeden ve kendisini açıyor. Yani epilepsi sadece nöbetlerden ibaret olmadığı